Ya kardeşim şu havaya bir bakar mısın? Bak mont giydim. Güneş açtı. Sabah yağmurluydu. 26 yıllık Adana serüvenimde kardeşim bu kadar değişik bir hava görmedim. Yani ona lan müptezel. Hava <laughs> çok müptezel. İlk defa müptezel gördüm arkadaşlar. Neyse havadan bahsediyorduk. Toz geldi, bir şeyler oldu, yağmur yağıyor, güneş açıyor. Mayıs ayındayız. Haziran ayındayız. Ne Mayıs? Haziran'a girdik. Haziran bugün 6'sı mı ne? Haziran ayında buralar şu an cayır cayır yanması lazım. Bak deri montla duruyorum. Hem de 12.000 lira. <laughs> Ülkede hiçbir şey kararlı değil. <laughs> Havası bile kararsız. Ülkede insanlar nasıl kararlı olsun? Ülkenin müptezeli kararsız. Yolun kenarında bayılmış. Git şurada çimenlere yatsana birader ya. Sadece havalar değil ki amına koyayım. İnsanların bile ayarı kaçtı. Herkes kararsız yani. Ekonomi kararsız, dolar kararsız. Mesela bugün iniyor mu çıkıyor mu hiçbir fikrim yok. Gerçi indiği görülmedi. Ne kadar çıktığı hakkında şu an hiçbir fikrim yok. Çok zoruma gidiyor yani. Dolar demişken geçen girdim benzinliğe. Dolarsa senindir, dolmazsa 50 liralık benzin alayım dedim. Ama bir yandan da utanıyorum. 50 lira ne lan? Dilenciye uzatsan 100 lira para üstü geri verir sana. <laughs> Neyse abi 50 liralık dedim. Lan daha böyle eldiveni çıkarmadan işlem tamamlandı. Şaşırdım tabii ben de. Önceden 50 liralık benzin 2-3 dakikada dolarken şimdi 15 saniye falan sürdü. Oğlum dedim bu işte bir gariplik var. Ya benzin hızlandı <laughs> ya da pompacı erken geliyor. <laughs> Gerçi pompacıya da bok atmak istemiyorum. Adam işinde profesyonel sonuçta. Benzin hızlanmıştır. Tabii doğal olarak pompacı da heyecan yapmış olabilir. <laughs> Lan nereden geliyor aklıma böyle şakalar. Yani insanın başına da geliyor bu tarz şeyler. Benim değil de kuzenin bir arkadaşının başına gelmiş. Duyuyoruz yani. Neyse siktir et. Pompacıya baktım. O da bana baktı. Korkmadım da değil, sonuçta pompa onun elinde. <laughs> Yeter bu kadar pompacı esprisi. Dedim kardeş bir depo ne kadar sürede dolar? O da bir deponun iç acılarının toplamı kaç eder motorcu kardeş? Var git yoluna dedi. Ben de doğal olarak hemen böyle uzaklaştım olay mahallinden. Eve gider açarım Netflix'i, dizimizi izlerim diyordum ki üyeliğimi iptal ettirdiğim geldi aklıma. Lan oğlum bu dijital platformlar ne kadar çoğaldı? Bölünerek mi çoğalıyorlar, mitoz mu bölünüyorlar anlamıyorum. Blue'su, Puhu'su, Exxen'i falan derken ben de Sigzen diye bir platform açsam ne yapsam diye düşünmüyor değilim açıkçası. Abi hangisine üye olacağımı şaşırdım. Biri 19.90, diğeri 29.90, başkası 9.90 diyor ama reklam veriyor.
Öbürü nikahtan önce asla diyor. <laughs> Bazıları bayağı rahat, free takılıyor. Böyle enteresan enteresan promosyonlar, garip garip içerikler, tuhaf tuhaf filmler, diziler falan. İyice şaştım kaldım açıkçası ben de. En sonunda tüplü TV alıp karıncaları izleyeceğim. He bir de bak Amazon Prime mi ne varmış? Yüzüklerin Efendisi'nin dizisini çekiyorlarmış. Bu Sauron'un gençlik yılları. Ha işte dedim muhteşem içerik. Umarım aslına uygun çekerler. Çünkü Sauron'un gençlik yılları yani önemli yıllar bunlar. <laughs> Gandalf'ın falan siyah olduğu dönemler. Bu götte bir ak bir kara yaşlandıkça renk değiştiriyor pezevenk. <laughs> Neyse gelin mevzuyu anlatayım size. Şimdi bu her boku Sauron'a atıyorlar ya. Delleniyorum kardeş. Bak kardeşim bir kere Sauron'un arkasında karanlık güçler var diyorlar ya. Hani şu 5 aile. Ha işte bunlar önce Amerika ile görüşüp Trump'ı başa getiriyorlar. Ardından Sauron'a masonluk veriyorlar. Sauron bu gücü elinde toplayınca gelip kuyumcular çarşısından kendine bir yüzük yaptırıyor. Hani diyor ki ben yeni mason olmuşum. İlk maaşımı da almışım. Ne yani diyor. Kuyumcular çarşısına gidip bir yüzük de mi yaptırmayayım diyor. Hadi şimdi diyeceksiniz ki yolsuzluk yapıyor. Bir yüzük ya, bir yüzük nedir? Demir parçası sonuçta. Kardeşim o yüzüğün değerini arttıran sizsiniz, sizlersiniz. Paraya pula gücü önem veren sizsiniz ya. He ayrıca aramıza nifak tohumu sokan da sizlersiniz. Hiç kusura bakmayın. Oysa Sauron öyle mi yapıyor? Ben bunları işleyeceğime bu yüzüğü taktığım parmağı da keserim deyip kesip atıyor. Neymiş efendim? Sarıçam Esentepe Mahalle Muhtarı Mehmet Işıldar Sauron'a saldırıp ne yapıyorsunuz lan? Öpüşüyorlar. Bu bir izzet-i nefis meselesidir deyip parmağını kesmiş Sauron'un. Tamamen yalan dolan. Öpüşen gençlere soralım isterseniz abicim. Anketlere de bakabilirsiniz. Kararsızları dağıtmadan bile Sauron önde. Ne yani, milletin iradesi de mi yalan? Ben buradan öpüşen gençlere ve kararsızlara seslenmek istiyorum. Kardeşim sizin derdiniz ne ya? Bir karar verin artık. Her anket şirketi sizi kafasına göre dağıtıp duruyor. Hiç mi zorunuza gitmiyor? Hiç mi gücenmiyorsunuz yani? Kendinizi 30 büyük şehir artı plus Zonguldak gibi hissetmiyor musunuz? <laughs> Vallahi benim zoruma gidiyor kardeş. Ben niye buraya geldim lan?